Şeyden önce hacısınız, hocasınız, buraya geldiniz, Allah yolundayım dediniz, bize dürüstlükten bahsettiniz.
Yok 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 yok. Yok. He. Hayır hayır. Evet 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 evet. Evet.
Zaten kendisi ezilmiş bunca zaman, kullanılmış ve suistimal edilmiş.
Tamam ben de üzüldüm. Onun konuşmana üzüldüm. Tamam üzüldüm. Bakın evet üzüldüm.
Ben konuşurken üstüme konuşmayın. Hanımefendi zaten suistimal edilmiş bir hanım. Hayatı boyunca, yaşamı boyunca bu tip suistimallere asla açık, asla açık değiliz.
He. Tamam.
Şimdi benim size söyleyeceğim şu var. Eğer programımıza devam etmek istiyorsanız bu şartla, bu şartlarda değil, benim dediğim şartlarda düşünüyorsanız buyurun, yoksa zaten bizim programımıza asla gelmeyin.
Nasip olursa efendim yirmi ikisinde evet geliyor. Tabii tabii tabii. Sizin kurallarınıza uyacağım, kurallarınıza çıkmayacağım.
Dediğim gibi programımızın tarzı size uygun değildir o zaman.
Tamam.
Tamam. Peki bunun bunun dışında bunun dışında siz elektrik mi alamadınız?
Tamam.
Ne dediniz bana?
Evet, elektrik alamadım. He, elektrik alamadım ben
Soğuk mu buldunuz?
Tövbe
hanımefendi.
Soğuk mu buldunuz kendisini?
estağfurullah.
Öyle söylediniz.
Ya bana çok soğukkanlı geldi. Öyle bir sıcaklık yok bende yani onda.
Sizden bir ak- akım hissetmediniz siz kendisinde.
Konuşabilirim.
Buyurun Gülhan Hanım.
İlk akşamı ben gitseydim demek ki sigara kokmayacaktım. Senin on sene otelde kalayım diye çocuklarıma yalan söyleyeydim, o zaman sıcak olacaktım değil mi sana?
Olma, o, ya hayır Gülhan Hanım yapma Allah aşkına ya.
Benim kitabımda yazmıyor öyle, asla asla kabul etmem öyle bir şeyi.
Gülhan Hanım niye şey diyorsun ki ya?
Bir saniye hatta kalın.
Ben, hayır.
Hayır.
Bir saniye siz de susun. Buyurun Pervin Hanım.
Şöyle düşünelim istiyorum. Hepimiz için en sağlıklısı sanırım böyle olacak. Satılmış Bey herhalde size bir şeyler söyledi. Siz bunları belki yanlış yorumladınız. Belki yanlış anlaşıldı gibi kabul edelim.
Evet, evet, evet.
Ha, bu sizin söylediklerinizi de talihsiz, hiç ve bir de bizim şu an hangisinin gerçeği söylediğini tam olarak öğrenebilme şansımız yok ki.
Zaten aksini söylemişse ise biz gerekenin cevabını buradan kendisine verdik.
Yanlarında bizden birisi başka yok.
Yanlarında değildik.
Hani adaylardan biri yanında olsa tamamen iddia.
İddialar üzerine. Onun iddiası o, senin iddian bu. Evet, iddia üzerine konuşuyoruz.
Konuşabilir miyim hocam? Bak ilk günü geli gelmez arabada hemen bayana anlattım. Geli gelmez on sene kızlara da anlattım. Bana böyle böyle diyor dedim, asla dedim kabul etmedim.
Gülhan Hanımcığım, sen anlattın, haklısın ama bu konuşma sizin ikinizin arasında geçti.
Telefonda söyledi bana, ben de kabul etmedim.
Ne biz oradaydık, ne Hülya Hanım oradaydı, ne arkadaşlarınızdan biri oradaydı. İkiniz de farklı yorumlayıp farklı anlam- anlamışsınız olayları diye düşünelim.
Evet. Bence de öyle düşünmemiz daha doğru. Çünkü aksi takdirde, aksi tak, aksi takdirde dediğim gibi zaten bizim programımıza böyle adayları, böyle konukları kabul etmiyoruz.
Evet, evet Serpil Hanım. Teşekkür ederim Serpil Hanım.
Bu zihniyetteyseniz zaten lütfen buraya asla uğramayın, gelmeyin.
Evet.
Çünkü bizim programımızın tarzı bu değil.
Evet, evet. Teşekkür ederim.
Evet, şimdi, şimdi senin size çok teşekkür ediyorum hatta bağlandığınız için. Güle güle diyoruz. Gülhan Hanım, siz de yerinizi alıyoruz. Taliplerinizi beklemeye devam ediyorsunuz.
Sağ ol.
Güle güle sana elveda. Herkes kendi yoluna, hiç boşuna yalvarma aşkım anlayana.
Ne yapıyorsun Yusuf Ustam? İyi mi gidiyor börek? Aa, eli nasıl marifetli, nasıl hızlı. Neredeyse bitmiş vallahi börek. Sonra biliyorsun sıra şeye gelecek, yaprağa. Vallahi bravo. Bak şurası şey olmuş, elimi de değdim.
Bırak orayı, orayı kapatacağım işte. Orayı kapatacağım. Orayı kapatacağım ben.
Aklım çıktı. İyi ki oklavası yok ha. Oklavayla vuracak bana. <laughs> Ay, es, e, eskiden, eskiden böyle ben çocukken işte hamur açardı evde annemler, babaannem, anneannem falan. Ben hemen gider hamuru mıncıklardım, böyle bayılırdım. Hemen onlar oklavayla elime vururlardı. Allah kahretmesin hamuru mındar ettin diye. Neyse o. Ne demek hamuru mındar etmek? <laughs> Batırdı.
Ben bir daha gelirsem malzememi İzmir'den getireceğim.
Ha, beğenmedin bizim malzememizi.
Ya şimdi bu, ben bu çökeleği beğenmedim.
Görüyorsun Filiz, senin malzemeyi beğenmedi.
Anlaşıldı mı?
Ha.
Getireceğim burada açıkta gene yaptırırım. Anlaşıldı mı? Ha, bu yufkan güzel.
Yani ne var? Yufka güzel mi? Neyi beğenmedin?
Peynir e, hoşuma gitmedi yani şey yapmak için.
Yoksa şey, yoksa cimri mi davranmışlar, az mı almışlar peyniri? Seni var ya, seni kulaklarından asacağım. Sana kırmızı kart göstereceğim.
Daha geli daha gelirken bana deseydi ben zaten markete girdim alacaktım.
Çok cimri bu, bu yapımcımız çok cimri.
Ben aldım peyniri dedi.
Cimri Filiz, cimri prodüksiyon. Sana kalsa millet açlıktan ölecek.
Ya.
İyi ki ben el atıyorum değil mi işleri? Yoksa geberteceksin insanları. Peki ama
E şimdi ne yapayım ben hadi ha. De bitti işte.
ama marifet ne biliyor musun?
Ya.
Marifet böyle az az kıtık kıtık şeylerle lezzetli şeyler yapmak.
E hangi birine vereceksin bunu ki?
Öteki türlü herkes yapar. Getir kavurmayı gör savurmayı demişler.
Ha.
Sen kavurmasız savurt da öyle göreyim seni değil mi ama hiç konuşuyorsun.
Ben,
Peki.
benim dolabımda kavurma bitmez. Bak ben devamlı bir buçuk kilo kavurmayı kavururum, orayı bırakırım.
Ay iyi ki aklına getirdim kavurmayı. Kurban kesecek misin kurban?
Bir misafir geldiği zaman ya ben, ben bir aylıka nasıl keseyim kurban sana sorarım.
Kavurma yap yapacak mısın kurbanda? Kesemiyor musun?
Kesemiyorum tabii.
Ya gerçekten yani aranızda aranızda kurban kurban kesmek isteyip de kesemeyen var mı?
Ya kes. Allah Allah ya.
Çok insan var değil mi?
E güç etmeyince kesilmez arkadaş.
Peki bir de bir de kesebilirim ama artık kurban kesmek katliam halini aldı diyen çok insan var. Bunlar ayrı görüşler. Sence bak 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 azıcık koyuyor bak. Ya
Ne yapayım? Azar azar.
e bu yeter, bununla bununla bunu bitir bence. Onu koyma.
Başka bir, bir bırak, o kalacak zaten.
Buna koy, o bitsin.
E zaten doldu.
E ta, o zaman bunu buna doldur.
E zaten koyacağım azar azar. Dur bir dakika.
E, Vesile de diyor ki orada içini bol yapsın ya. Getir o zaman peyniri oradan. Allah Allah, bu kadar peynir var, ne yapalım?
E, yettiği kadar.
Boşaltıyor hepsini, merak etme.
Ha?
<laughs> Hepsini boşaltsın diyor.
E boşaldı zaten.
<laughs> Ay, ay benim benim ekibim felaket, çok tatlı.
Ne kaldı ki?
Bir kere hepimiz kadınız.
Ben buraya... Ben...
İçimizde bir tane erkek var prodüksiyonla ilgili değil mi?
Bak bir dakika.
Hepimiz kadınız.
Hülya Hanım.
Çetin var, Emrah ha.
Ben buraya bir teste maydanoz getirdim. Bir teste ne getirdim? Hani?
Çalmış evine götürmüştür bu.
Ya bunları ben karıştıracaktım, güzelcik yap, ezecektim.
Çalmış evine götürmüş.
Yani bana göstermedi, ben bunu yapmadım.
Görüyor musun?
Ya?
Almış evine götürmüş.
Hayır, almış değil de yani ben dedim bana...
<laughs> Ay vallahi çok kızıyor. Ciddi ciddi sinirleniyor.
Ay, ay şimdi de, yani bana des, dedim ben, ben yıkayayım şunu güzel bir hazırlayayım dedim. Ondan sonra ne olsa yapsın dedim.
Ay çok sinirlendi. Tamam bir daha söz. Sen malzemeleri getirteceğim sana ben. Peki efendim şimdi devam ediyoruz. Ay yeter. Ah, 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 ah. Yeter. Bana bak, sen böyle yaparsan sana karı kız gelmez. Vallahi kimse sana dayanmaz. Herkes kaçar. Ay ya Rabbim.
Benden geçinmeyen kimse geçinmez.
Yani karı kız diyorum, yanlış anlamayın. Laf gelişi. Hanım gelmez demek istiyorum. Yani sözün gelişi derler ya karı kız halk arasında.
Hı.
Evet efendim bu ara yoksa ben çok kibar kadınımdır. Hiç öyle şeyler yapmam. <laughs> Çünkü ben de o kategoriye girerim o zaman diye asla yapmam. Efendim şimdi alkışlarınız İrfan Bey için geliyor. İrfan Bey hoş geldin.
Hoş bulduk.
İrfan Bey, Kastamonulu musun?
Sağ olun. Kastamonu, burada doğup büyümüş, İstanbul'da.
İstanbul'da mı yaşıyorsunuz?
İstanbul'da yaşıyorum, evet.
Kastamonu'nun nesi meşhur? Daha önce de sormuştum.
Vallahi bizim Taşköprü olduğu için sarımsağımız meşhur bizim.
Sarımsağınız meşhur.
Tabii Taşköprü'nün meşhurdur. Ama burada doğup büyümeyim, hiç gitmedim oraya.
Hiç gitmediniz. Peki.
Hmm.
Kastamonu'ya da buradan selam gönderiyorum. Böyle bayılıyorum farklı illerden söz etmeye, farklı illerin, e, yörelerin, adetlerinden söz etmeye. Çok seviyorum çünkü. Yani Türkiye'min her yerini çok seviyorum. Her yerin ayrı özelliği, her yerin ayrı güzelliği var. Keşke mümkün olsa değil mi Pervin? Böyle pıt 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 her ay, her gün bir yerleri gezebilsek.
Böyle her ay başka bir ilden yayın yapılabilse ne kadar güzel bir şey olur değil mi?
Ne kadar hoş olur değil mi? Vallahi billahi oranın adetleriyle yöreleri.
Karavan da var.
Ah karavana binelim biz. Seni seçtim ekibi ve karama ne? Ka, ka,
Karavanımız.
karavanı ile beraber ben bu programda ilk pilot çekiyorum. Burada paravan var ya. Şimdi pilot çekerken sen biliyor musun ilk çektiğim pilot? Cem Özer de burada beni izliyormuş. Efendim şimdi karavanı kapatıyoruz demişim. Cem demiş ki artık program seyredilmez pilot milot ben gidiyorum demiş. Hemen gitmiş. Paravan yerine karavan yapıyorum.
Karavan.
Şimdi yine karıştırtacaksınız bana. Karavan açıyorum diyeceğim biraz sonra.
Yok yok.
Peki İrfan Bey, e, kaç yaşındasınız tam?
Vallahi elli beş nüfus kağıtta, asıl elli altı yaşındayım.
elli altı yaşındasınız. E, emekliymişsiniz. Nereden emeklisiniz?
Ee, emekli sandığı emeklisiyim.
Devlet Hava Meydanlarından havaalanından emekliyim. on iki sene oldu emekli olalı.
on iki seneden beri çalışıyor musunuz başka bir firmada, başka bir işte? Çok erken emekli olmuşsunuz.
Yok, bir yerde çalıştığım yok. İstirahat ediyorum. Biraz e, kalp ameliyatı falan işte rahatsızlıklar.
Geçirdiniz, bypass oldunuz.
Ha, bypass oldu.
Bir kez mi evlendiniz?
E, bir kere evlendim, evet. O da az sürdü. iki üç ay bir şey.
iki üç ay sürdü. Bir kez evlendiniz, iki üç ay sürdü.
E, bir anlaşamadık, ayrıldık.
Hı hı. Ee, ne, görücü usulüyle mi, aşk mı?
Görücü, görücü.
Görücü usulüyle evlilik böyle bir iki ay sürmüş.
Evet, anlaşamadık.
Peki e, neydi sizi rahatsız eden iki ay içinde? Neden rahatsız oldunuz?
Vallahi bilemeyeceğim. İki tarafın anlaşmazlığı işte yani. Anlaşamadık. O yüzden yani.
Onun, onun da ilk evliliği.
Fazla da içine girmek istemiyorum işin.
Onun da mı ilk evliliğiydi?
Herhalde onun da ilk evliliği.
Sizce görücü usulü ile olduğu için mi yürümedi? Hani ondan sonra hiç arkadaşınız olmadı mı? Görücü usulü olmayan arkadaşlıklarınız
Vallahi ya şimdi yalan söylemeyeyim. Çok arkadaşlıklarım oldu ama anlaş şey evlenecek yani duruma gelmedi daha doğrusu.
çok oldu. Ne arıyorsunuz ki siz evlenecek eşte? Çok arkadaşınız olmuş, ötekiyle görücü usulü olmuş, ayrılmışsınız. Ondan sonra çok arkadaşla demek ki flört ettiniz.
Ya ayıptır söylemesi, burada da gerçi açıklama, çoğu da yani arkadaşların şeydi yani.
Anlaşabilme...
İçkiciyiz, şu bu, <laughs> yani bayandı ama her, her şey yani.
<laughs> Ay, çok iyi.
<laughs> Yani sağlam arkadaş değildi yani.
İş, içkiciymiş hani eşim çok içki içiyordu, flörtüm o yüzden evlenmedim diyen erkek ilk defa geldi buraya aday olarak.
<laughs> Ya şimdi doğrusunu konuştuğumuz için yani söylemek lazım. O evlendiğim bayan çok iyiydi.
O içki içmiyordu.
A, yok canım.
Peki onunla niye ayrıldın?
Namazında, abdestinde temiz bir bayan.
Peki niye?
Anlaşamadık işte, olmadı ya. Rahatsızlıklar falan vardı biraz.
Hanımın mı rahatsızlıkları vardı? Senin mi?
Bilmiyorum. Ya şimdi açıklamak istemiyorum yani durumu. Bende değil canım.
Sizde bir rahatsızlık yok mu? Adaylar için soruyorum.
Kimde, bende mi?
Hmm.
Bende işte kalp rahatsızlığı var bende o. Yani o da ameliyat oldum yedi sene evvel.
yedi sene önce ve şu anda bir sorununuz yok.
Ee, e, yok,
Tansiyon ilacı kullanıyorsunuzdur siz şimdi.
tansiyon, şeker de var biraz.
Şekerse sinirlilik de yapar.
Evet, şimdi ben e, daha doğrusu aday olacak bana kişilerin güneyden ben istiyorum.
Şeker, şeker hastası mıymış?
Antalya tarafından.
Neden Antalya?
Ya şimdi kalp rahatsızlığı var ya, kış günü diyor, e, kış günü diyorum orada kalırız.
Siz oraya gelin gitmek istiyorsunuz.
Yaz günde benim burada dayalı döşeli sıfır dairem var.
Mantıklı tabii.
Asansörlü, doğalgaz, her şey. Daha hiç girmedim.
İstanbul'da.
He, kilitli öyle duruyor.
Asansörlü, dayalı, döşeli, hiç girmediği sıfır evi var.
He, eşyalar da öyle sıfır.
Kışın burada oturacak.
He, kış günü o bayanın da yani orada bir evi olsun yani diyorum.
Yazın da güney bölgesine. Bodrum'da olur o zaman. Bodrum olur, Antalya olur. Yalnız.
İşte Şimdi kalp rahatsızlığı var ya, kış günü o soğukta sıkıştırma yapıyor damarlar. Orası dağılık olduğu için yani iyi oluyor.
Hı. Peki, buyur Gül Hanım sor.
Hoş geldiniz. Şimdi ilk evliliğinizde aileler, görücü usulü evlen, evlenmişsiniz. Aileler anlaşamayabilir. Siz evlendiğinize göre siz anlaşacaksınız. Eşiniz rahatsızsa eğer, siz onu neden herhangi bir doktora götürmediniz? Ne tedavi ettirmediniz? Her ne rahatsızlık olursa olsun yani.
Niye çabuk karar verdin ayrılmaya demek istiyorsun?
Ya rahatsızlık dediğim öyle şey rahatsızlık değil yani.
Evet.
Bu çocukluktan kalma bir rahatsızlığı varmış.
Ruhsal mı?
Bilmiyorum artık yani açıklamak istemiyorum, o konuya girmek istemiyorum.
Fiziksel mi onu söyle en azından. Fiziksel bir rahatsızlık mı, ruhsal bir rahatsızlıktan bahsediyorsunuz?
Ya bende de olabilir, onda da olabilir yani ruhsal yani. Onu şimdi açıklamak istemiyorum diyorum.
Ruhsal demek ki fiziksel bir hastalık değil anladığım kadarıyla.
He, yani onu açıklamak istemiyorum
Peki.
Onun da tedavisi var Hülya Hanım.
daha doğrusu. Çünkü onun da bir kısmeti çıkabilir, şey olur falan.
Boşanmayı bir sebep değil.
Burada şimdi yani açıklamak yani
Yarın bir gün diyor, doğru. Doğru söylüyor ama diyor ki yarın bir gün bu programdan sonra onun da bir kısmeti çıkabilir. Senin eski kocan sana zaten şunu demişti der diye bir şey söylemek istemiyorum diyor.
ya işte eskilere yani girmek istemiyoruz.
Biz de ona saygı duyalım. O konuda ısrarcı davranmayalım.
Yani onlara da saygım sonsuz. Çok temiz, iyi insanlardı.
Filiz, şey peki. Anladım. E, Pervin'cim sen sor sorunu.
Ben öncelikle geçmiş olsun.
Bitti mi o? Bu arada, bu arada özür dilerim.
Sağ olun.
Sen sorunu sorarken ben de şu tarafa doğru geçiyorum. Evet.
Öncelikle geçmiş olsun diyorum size.
Sağ olun.
Şimdi söylediğiniz hastalıklar bana hayatınızda iki duygunun çok güçlü şekilde var olduğunu düşündürdü. Birincisi kalp rahatsızlığı.
Hı.
Kalp rahatsızlığı yaşayan bütün insanların, kalp ameliyatı olmuş bütün insanların sevgi alışverişiyle ilgili bir sorunu var demektir. Bu sizin çocukluğunuzdan itibaren gelen bir sorundur. Belki babanız, sizin için söylemiyorum sadece, lütfen bireysel algılamayın.